Allah'ın rızası haddinden fazla lütufla beraberdir. Ben sadece bir vesileydim.
Ee, e, şüphesiz Allah'ın benim için tayin ettiği bir vesile.
E, acaba Allah'ın Resulü aç değiller mi?
<laughs>
Görüyorsunuz ya, vazifemi doğru dürüst yapamadım. Siz sabahtan beri açsınız.
Ben aç değilim.
Ama ben bu ekmek için... E, susadınız mı peki? E, Şimdi size su getireceğim.
Ben susuz da değilim. Bana kana kana içirdiler.
Susuz değil misiniz? E, peki bir şeye ihtiyacınız var mı?
Hayır Rahime, sana minnettarım.
E, şu halde bana burada bir ihtiyacınız yok. E, keşke size yardım edebilseydim.
Rahime, sen bugüne kadar gücün yettiğince zahmet çektin.
Şu halde Allah'ın Resulü izin verirse huzurlarından ayrılmak istiyorum.
E, e, nereye? Nereye gidiyorsun?
Allah'ın Resulü halayığına bir ihtiyaç duymazken kalmanın ne faydası var artık?
E, sen benim eşimsin. Sana olan ihtiyacım her zamankinden fazla.
Fakat Allah'ın Resulü yeniden genç ve güzel olmuşlar. Benim gibi bir acuze ne işlerine yarar ki?
<laughs> Fakat sen de gençleşip güzelleşeceksin.
E bu mümkün mü yani?
Hı hı, evet, mümkün.
Boş yere beni ümitlendirmeyin Allah'ın Resulü.
Bugüne kadar benden bir yalan işittin mi?
Hayır, asla hayır. Beni bağışlayın. Ama nasıl olacak bu?
Ee, e, na- nasıl olduğunu söylemeden önce seni cezalandırmak niyetinde olduğumu biliyor muydun Rahime?
Ben bir günah mı işledim?
Başında saçların olmazsa sana yüz kırbaç vuracağıma dair yemin etmiştim.
Eşim istediğini yapmakta özgürler. Ama ben ekmek için bir tutam saçımı verdim.
<laughs> Biliyorum Rahime, biliyorum. <laughs> Seni kandıran beni kandırmak için de gelmişti. Fakat Hakk'ın ulağı hakikati bana aşikar kıldı.
Peki ben hatalı mıyım?
Hayır. Bu yüzden seni cezalandırmak niyetinde değilim. Sadece yeminimi yerine getirmek istiyorum. Diz çök Rahime. Otur. İzin veriyor musun?
Hı hı.
Kalk lütfen. Şimdi sana verdiğim söze sıra geldi.
Söz mü?
Evet. Allah gösterdiğin sabır ve tahammül için sana da gençliğini ve güzelliğini geri verecek. Bu pınara gir de Allah'ın sınırsız kudreti senin için de aşikar olsun.